On birde rüzgar çıktı. Eminönü meydancığının tenhalaşan kaldırımdaki tozları, kağıt, süprüntü parçalarını küçücük kasırgalar halinde süpürüyor. Hafif yağmur çiseliyor ve birden ince toz gibi bir yaz yağmuru serpiştirmeye başladı. Tozlar yatıştı. Latif, serin bir Mayıs gecesi. Köprü memurları hala aynı ciddiyet ve aynı hararetle el açıyorlar. Gecenin tarihiliğine rağmen onlarda hiçbir değişiklik yok. İhtiyat sinirlerine o kadar hakim. Saat on bir buçukta Eminönü'ndeki sol gişe yıkılmaya başlandı. İşsiz kalan bir kısım tahsildarlar enkaz parçalarını yakıp gözlerini ısıtıyorlar. Şehraini onlar yaptılar. Köprü başında otomobiller fermada, vakit bekliyor ve bağırıyorlar. Dayan, dayan. Cesur bir şoför ilerliyor, kontrol peşinden koşuyor. sekiz yüz yirmi dört. Son ceza. Şoförler bağırıyor. Tramvay geliyor. Tramvay geliyor. Dayan. Haydi bas. Fakat numara okundu mu bağırışmalar başlıyor. Bas geriye. Birçok arabalar, otomobiller köprü önüne gelince şoförler, şoför muavinleri yol kesiyorlar. Ulan beş dakika bekle be. Para verme. Ne de kurnazlar var. Arkadaki numara levhalarına kağıt, çuval sarıyor ve hızı verdiği gibi basıyor. Etraftan sürekli alkışlar. Ara sıra son tahsildarlara da iltifatlar var. Avellere bak, avellere. Anaları, babaları ölmüş gibi ne de kederli duruyorlar. on ikiye on kala, on dakika evvel karşıdan gelen Bebek Eminönü tramvayı iki yüz doksan altı yüz doksan sekiz gitti. Bu İstanbul'dan köprü müruriye bileti kesmeyerek karşıya geçen ilk tramvaydır. En son köprü müruriyesi kesmiş tramvayda yüz on altı Harbiye Fatih ikidir. Tam on iki. Yıl başlarında vapur düdükleri çalar gibi otomobiller hep birden korna çala köprüden geçiyorlar. on ikiyi beş geçe sağdaki kulübenin sundurma direğine bir tahsildar ilk darbeyi vurdu. Dünyadan yok olup gitti, artık mezardakiler dayansın.